Onun saçının teline zarar gelmeyecek artık. Tatlım, ne oldu, iyi misin? Bir şey ister misin, bir şey yapmamı falan?
Sadece Ayaz'la olmak istiyorum. Başka kimse istemiyorum.
Peki.
Gidelim mi?
Hadi.
Ayaz tarafından arzulanmak, sevilmek öyle bir mesele oldu ki. Acı çektikçe tutkusu büyüyor.
Ayaz da onu seviyor.
Acaba o yüzden mi yakıyordu ailemizi? Bu sevgi değil, bu kaçma isteği.
Kaçamaz. Hiçbir yere kaçamaz. İfade verdi mi? Hayır. Burada mı? Evet. Birlikte el ele dışarı çıktılar mı? Kocaman bir evet. Buraları temizletir misin?
Araban hala servisteyse kaza büyük demek. Neden bana söylemiyorsun? Gel bir hastaneye gidelim ha? Bir kontrol ettirelim. En azından içimiz rahat olsun.
Berrak iyiyim ben. Merak etme. Sen ne yapmak istiyorsun? Nereye gitmek istiyorsun? Söyle hadi.
Biliyorum. Şu an ne şirkette olmak, ne abimi görmek, ne de beni görmek istiyorsun. Anlıyorum gözlerinden. Ben showroom'a geçeyim. Sen de bir kafanı dinle, bir nefes al. Yarın yapacaksak bir şey yaparız zaten.
Tamam.
Hadi git.
Sağ olun, teşekkür ederim.
Efendim?
Firuze, Berrak ben. Yardımına ihtiyacım var. Ayaz iyi değil. Bir şey olmuş belli ki. Ailesiyle, annesiyle ilgili bence.
Berrak Hanım, ben bilmiyorum.
Nasıl yani? Hiç karşılaşmadınız mı bugün? Yani şirkette falan.
Evet, karşılaştık. İskelenin orada karşılaştık hatta az önce. Sadece selamlaştık ama yani açıkçası iyi mi değil mi ben hiç fark etmedim.
Tamam. O zaman sen eğer bir haber alır, bir şey duyarsan beni de bilgilendir. Numaramı kaydedersin.
Tamam.
Ya içeri bir girdim. Odam bile hazır. Ya neticede iyi bir pozisyon tabii. Ertan abi yüzüme bile söyledi ya. Sen dedi bizim için dedi çok önemlisin dedi.
Annem.
Meyve getirdim sana.
Sağ ol.
Oğlum, ben çok kızgınım. Sana değil, kendime. O günden sonra sana hiçbir şey sormadım. Birkaç kere denedim ama sen de konuyu kapattın hemen. Ne babanı bildim, ne nasıl hallettiğini. Ama şimdi anlıyorum ki bu evlilik her şey bir diyet. Öyle değil mi?
Öyle bir şey yok anne.
Biliyorum. İnkar etsen de biliyorum. Sen ne Berra istiyorsun, ne bu düğünü istiyorsun. Elinden gelse kaçıp gidersin. Tam 2 yıl sen bu evlilikten kaçtın oğlum.
Anne o düğün olacak. Ben evleneceğim. Bunun sebebi de ne Berrak, ne Ertan, ne de o gece. Artık sorma. Artık sorgulama.
Dışında yaprak kımırdamıyor. Ama içinde fırtına var. Bu içinde tuttukların bir gün taşar. Aşınırsın, kırılırsın be oğlum. Keşke kırılsan. Dal bile kırıldığı yerden yeşerir.
Bu ne oğlum? Böyle mi çalışıyorsun sen?
Ya abi bir dur ya sabah sabah. Bismillah. Daha filler tepişiyor tepemde.
Mete, madem beni bile ezdin, geldin girdin buraya. Çalış oğlum, çalış. Abisinin sayesinde dedirtme insanlara.
Sen hiç merak etme abi. Ben hak edeceğim zaten kuruşu kuruşunu.
Konuşacağız.
Neden sözünü tutmadın? Ben sana söz konusu babam bana bunu yapma demedim mi? Sen bana bir umut verdin. Ben de babama eve gideceğiz sözü verdim. Peki sonra ne oldu? Kelepçeyi takıp cezaevine geri gönderdiler. Sayende. Ayaz neden? Cevap ver ya. Cevap ver. Neden? Neden sözünü tutmadın? Neden? Oraya kadar geldin, neden geri döndün? Ya sen hangi ara bu kadar kötü biri oldun ya? Senin bana hiç mi acıman yok? Senin hiç mi vicdanın yok? Sen beni daha kaç kez öldüreceksin Ayaz? Ayaz sen beni daha kaç kez, kaç kez, kaç kez, kaç kez, kaç kez öldüreceksin sen beni? Sen beni daha kaç kez öldüreceksin? Kaç kez? Kaç kez öldüreceksin sen beni daha? Beni daha kaç kez öldüreceksin? Kaç kez? Kaç kez? Kaç kez? Keşke ölmüş olsaydım.
Bir dakika, bir dakika, nereye? Ay yeter ama fazla oldun artık sen. Kabul etmiyorsan Ertan Bey.
Sadece konuşacağım.
Bana güvenliği çağırtma.
Birsel, bırak gelsin. Odana geldim, baktım boş. Bu sefer kesin seni kovmaya karar vermiştim. Sonra kendi odama geldim. Bir baktım çizimler masamın üstünde.
İnanılmazsın. Sürprizlerle dolusun. Nasıl başardın bunu? Hı? Başka şirketlerde çalışabilirdin. Staj yaptığın yerden de öğrendim. Herkesi kendine hayran bırakmışsın. Ama şimdi buradasın. Karşımda. Ne için?
Ertan, toplantı var. Benim de daha sonrasında biraz işim var.
Tamam, geliyoruz.
Hadi.
Kapıyı kapat. Dışarıdan.
Ayaz Bey bir bakabilir misiniz?
Bir iki eksik dışında gayet güzel bir çizim olmuş bence. Akıllıca kotarılmış.
Genç yeteneklere inancım konusunda bir kez daha haklı çıktım. Tebrikler Firuze.
Firuze Hanım, bir bakabilir misiniz buraya? Şurayı tekrar çizmek ister misiniz? İkinci blok. Cevap vermediniz.
Neyse, eksikler neyse tamamlayın. Geciktik. Firuze, bir dakika. Ayaz'la aranızda bir sıkıntı mı var?
Anlamadım.
Bence gayet iyi anladın. Ne var?
Hiç.
Hiçten fazlası.
Gıcık oluyorum. Yani bu proje mevzusundan beri pek iyi anlaşamadık. İşe yansıttığım için de özür dilerim.
Yalnız değilsin. Ama mecbursun. Hadi işine.
Mühendis ekip olarak yapmış olduğumuz çalışmada taşıma gücünü iyileştirmek için öncelikle kompaksiyonel kazıklarla başlamamız gerektiğine karar verdik.
Ah, bu çok iyi oldu. Kızım kahveleri şuraya bırak.
Teşekkürler.
Ayaz Bey siz kahve içmiyor musunuz?
Bana biraz daha sert bir şeyler lazım Ali Bey. Saatimiz erken.
Müsaadenizle ben biraz mola vereceğim.
Firuze çıktı mı?
Burada mola verdi. Gelir birazdan. Ne oldu?
Söyler misiniz Ayaz Bey bir yere kaybolmasın? Ertan Bey'le kazada ölen işçilerin evlerine gidecekmiş.
Olmaz olmaz. Biz çalışıyoruz burada yani.
Bahane yok, gelecek dedi Ertan Bey.
Tamam gelsin ben söylerim.
Çok kötüydü. Abimle de tartıştılar. Sanırım ailesiyle ilgili bir problem var.
Ben dün işe gelmediğim için bilmiyorum.
Ayaz'ın canını sıkan ne varsa ortadan kaldırmak istiyorum.
Ben bir şey duyarsam haber veririm.
Sevinirim.
Ne yapıyorsunuz burada?
Firuze'yi düğünümüze davet ediyordum. Davetiyemiz.
Yani teşekkür ederim ama ben gelebileceğimi sanmıyorum.
Aa, neden? Ben daha tarihi bile bilmiyorsun. Belki de müsaitsin. Lütfen kırma beni. Sevgilim, hoş geldin.
Müsaadenizle.
Kızım, Ayaz'ın odasına bakmıştım.
Burası.
İşte sana en güzel sürprizim.
Annem? Hayırdır?
Safiye anneyi hastane çıkışında aldım. Yani sonra arabada giderken belki eve bakarız diye düşündük. Sen de gelmek ister misin?
Tabii tabii.